Yazın toz toprak, kışın çamurdan geçilmiyor. Burası Malatya, kayısının başkenti. Hamido, İsmet İnönü, Turgut Özal gibi önemli siyasetçiler yetiştirmiş, birçok kültür ve medeniyete ev sahipliği yapmış önemli bir şehir. altı Şubat depremleriyle birlikte yerle bir oldu Malatya. Tüm anılar, hatıralar enkaz altında kaldı. altı Şubat depremleri sonrası Malatya'da imar ve ihya çalışmaları devam ederken özellikle şantiye alanlarında büyük mağduriyetler yaşanıyor. Yazın toz topraktan vatandaşlar kapı pencerelerini açamazken kışın da çamura saplanıyor. Oluşan bu manzara kent genelinde firmalar yeterince denetlenmiyor mu sorusunu akıllara getiriyor. Çarşı merkezi, Saray, Tandoğan, Göztepe, Uçbağlar, Zaviye, Bentbaşı ve daha onlarca mahallede rezerv alan çalışmaları sürüyor. Şehir ayağa kaldırılmaya çalışılırken bu süreçte şantiye alanlarından şehrin dört bir yanına bulaşan bu çamur bir bataklığı andırıyor.
Görünen ortada yani, şuranın haline, rezilliğine bakın. Burayı kapattılardı. Ondan sonra geri açtılar. Bir de şuradaki içerideki suyu da yola veriyorlar. Onu bir türlü kesemedik.
İşte birimler bize her cefanın bir sefası olduğunu, bunun katlanılması gereken bir durum olduğunu bize bildiriyorlar ama yani bu yönetilememezliğin bir göstergesidir. Her ne kadar biz bunu yöneticilerimizle konuşsak da gelip resim çekmekten başka bir iş yapamıyorlar zaten.
Firmalar yeterince özverili davranıyor mu sizce?
Hayır, kesinlikle.
Halimiz ortada. Ne yapılacağı da belli değil, ne yapacağımız da belli değil, nereye gideceğimiz de belli değil. Aa buyur, arabalarımızın halleri görüyorsunuz işte. Çamuru siz kendiniz de görüyorsunuz. Yani ayakkabılarımız, üstümüz, başımız, bir şeyimiz kalmıyor.
Her akşam elbisemizi değişiyoruz. Yine de aynı. Biz arıyoruz. üç dört günde bir geliyor. Temizlik yapılıyor. Bir kere evdeki eşimize bir şey anlatamıyoruz. Kadın diyor ki taksi misin, hambal mısın? Şu anda çekseniz yine görürsünüz. Bu temizlenmiş halimiz yani. Ha. Artık bizi yakında eve de almayacaklar bu gidişte. Çünkü çok sıkıntı çamur.
Hiçbir şekilde ne hijyen kuralları var, ne temizlik var, ne de kontrol var.
Depremin en çok hasarı bıraktığı diğer iller olan Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman'da çalışmaları yürüten firmalar sık sık denetlenirken, hatta ceza uygulanırken Malatya'da özellikle yağışlı havalarda bitmek bilmeyen çamur denetimlerin yapılmadığının göstergesi. Özellikle şantiye alanlarından çıkan ağır tonajlı araçların lastiklerindeki çamur şehre bulaşırken yollarda oluşan tahribatlar trafikte de tehlikeye neden olabiliyor.
Diyor, gerekli denetime ben gözümle şahit olmadım yani. Ya en azından şuranın en azından işleri bittiğinde bir temizlenmesi falan lazım. Geçenlerde hatta bu sulama kamyonlarına biz rica minnet ettik. Gece saat on iki birdi yıkattık, sabah yine aynı oldu.
Timler yapılmıyor zaten. Belediye başkanı ilk buraya da aday olduğu zaman e, o istemeye gelmişti.
Hangi başkandan bahsediyor?
Sami Erdem. Sadece sizden isteğimiz dedik, liyakatli yöneticilerin atanması. Kesinlikle hiçbir sıkıntı olmayacak dedi. En ufak şikayette dedi belediyemiz orada dedi, gelip dedi kapımı duyacaksınız dedi, içeriye gireceksiniz. Bırakın belediye başkanlığı, Taç diye bir sistem kurmuşlar Külhan Beyleri. Şikayeti söylüyorsun. Malatya'nın diyor ki halini biliyor musun? Diyorum iyi kötü biliyoruz. Boyacı küpü mü bu diyor, sokup çıkartalım diyor. Bunu liyakatli dediği insanlar söylüyor. Daha söylenecek başka hiçbir şey yok ya. Zor bir işin üstesinden gelmek için uğraşıyorlar ama yani dediğim gibi bu akıl ve mantıkla çözülecek bir iş. Baktığınız zaman kadrolaşmaya işi bilmeyen, işten anlamayan insanlarla yönetilmeye çalışıyoruz. Emniyet kemeri olmasa trafiğe çıkartmıyorlar. Trafik kurallarına diyor ki uymak zorundasın. Peki vatandaş karşıdan karşıya geçemiyor. Bakın şurada vatandaş karşıya geçip benim durağımda araca binemiyor. Aşağı durağa gidiyor. Bu vebal kimin boynuna?
Harfiyat kamyonları zaten tehlike saçıyorlar sürekli. Bence denetlenmiyor. Denetlenmiş olsa yollar bu durumda olmaz.
Şehrin birçok noktası, özellikle rezerv alan çalışmalarının olduğu alanlar çamur yuvasına dönüşmüşken denetimler yapılmayınca, ceza uygulanmayınca çalışmalar bitene kadar Malatyalı bu çileyi çekeceğe benziyor.